Agalar ne yaptınız diyeyim, şöyle bir video çekeyim dedim. Ne yapıyorsunuz? Bak ben arabanın içindeyim. Direksiyonu şöyle çeviriyoruz. Birazdan içeri gireceğiz. İçeride size video çekeceğim. Şimdi hatta şimdi içeri giriyoruz. 3, 2, 1 deyip içerideyiz. Bir dakika olmadı. 3, 2, 1 içeride. Hop ve geldik. Evet arkadaşlar, geldik şimdi. Şurada müsait bir yerde konuşma yapacağım. Evet. Böyle müsait bir yere geldik arkadaşlar. Yorumlara yazın gelmek istiyorsanız buraya. Gelmek istiyorsanız bana bir yerden ulaşın. Ben o işi hallederim. Bir dakika. Evet. En yukarı kadar çıktık. Şimdi şöyle kuruda bir yerde oturup bir soluklanacağım arkadaşlar. Şöyle şuraya geçip birazcık soluklanalım. Arkadaşlar maalesef okullar açılıyor. Bunu bir abla hatırlattı bana. Öğrendiğim için çok üzüldüm. Çok üzüldüm. Yani. Keşke tatile tekrardan başlasak diye düşündüm. Ama çok özlediğim kişiler var. Siz biliyorsunuz. Aramızdalar. Neyse. Boş verin o konuyu. Evet. Şimdi parkuru, hatta önce bir boks yapalım arkadaşlar azıcık. Allah. Şuraya koyayım ben. Kafam gitti. Tekme ata ata kafamla. Tabi. Gider Taylan öyle yaparsan. Arkadaşlar bir dahakine buraya bir abonemle geleceğim arkadaşlar. Tabi bu videoya 20 like gelirse ve 15 yorum gelirse buraya bir dahakine bir abonemle geleceğim. Bir abonemi de yorumlardan seçeceğim arkadaşlar. Yorumlardan seçtim. Bir aboneyle arkadaşlar buraya gelip burada bir gün geçireceğiz. Bir gün derken 5-6 saat kadar oyun oynayacağız arkadaşlar burada. Yapmanız gereken tek şey kanala abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Sizi yorumlardan seçeceğim. Şimdi videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Çok uzun oldu. Siz izlemezsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, gelmek istiyorsanız dediklerimi yapmalısınız. Görüşmek üzere. Bye.